Gübre attım gübre. Ben olur mu gübre?
Olur olur.
Sen anlamam ama senin baban deli.
Celal emminin bahçesinde yok. Kozekse'de.
Bak, bahçesi böyle.
Bahçe suluyor. Organik tarım yapıyor burada.
Bak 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 delinin ona bak delinin.
Aha su da kesildi.
Bir deli kıvırıyor. Bir taş atmış da kırk ahını çıkartamamış.
Aha. Köyde doğal yaşam. Bakın Celal emminin bahçesine. Mısırları var. Olunca yolacak inşallah.
Kabakları demedin.
Kabaklar da var.
Olmadık bir şey yok.
Üzüm bağı da var.
Hah, aferin. Ay.